Merhaba değerli arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığımızın yayımlamış olduğu 3. üniteye ilişkin örnek soruların çözümüne devam ediyoruz. Birinci videomuzda arkadaşlar ilk 12 sorunun çözümünü yapmıştık. Bu videomuzda da 13. sorudan başlayarak geri kalan soruların çözümünü yapacağız arkadaşlar. Ve bu sorumuz 2019 yılı Aralık ayında yayımlanmış bir örnek soru arkadaşlar. Yukarıda bir gazete haberi verilmiş. Bu gazete haberine göre hangisi söylenemez şeklinde bir soru arkadaşlar. Ve gazete başlığımız İstiklal Yolu yeniden canlanıyor şeklinde başlık arkadaşlar. Habere göre 12-16 Haziran 2019 tarihinde İstiklal Yolu yürüyüşünün 11.si etkinliği düzenlenmiş arkadaşlar. Yürüyüş öncesi bir konuşma yapılmış ve vatandaşlara şu bilgiler aktarılmış. İstiklal Yolu milli mücadele yıllarında gemilerle İstanbul ve Rusya'dan İnebolu'ya gelen cephanenin kanılarla Ankara'ya ulaştırıldığı yoldur. 340 kilometrelik bu yolda karınca ordusu gibi çalışan vatanseverlerin %90'ını kadınlarımız oluşturmuştur. Tekalifi Milli Emirlerinin yayınlanmasının arkasından da daha da hareketlenen yolun önemini Mustafa Kemal şu sözlerle ifade etmiştir. Gözüm Sakarya'da, Dumlupınar'da, kulağım ise İnebolu'da. Arkadaşlar buna göre hangisi söylenemez? A şıkkına baktığımızda halk milli birlik ve beraberlik içinde olduğu söyleniyor arkadaşlar. Evet, baktığımızda tüm vatanseverlerin elinden gelen imkanlar çerçevesinde ordusunun yanında yer aldığını, imkanlar çerçevesinde ordusuna hizmet ettiği ifade ediliyor arkadaşlar. Bu durumda A şıkkına ulaşmak mümkündür. Türk kadını arkadaşlar cephe gerisinde önemli işler başarmıştır. Evet, bu halkın kahramanca mücadele eden halkın %90'ını kadınlarımız oluşturmaktadır ifadesinden arkadaşlar kadınların cephe gerisinde önemli işler yaptığı sonucuna ulaşabiliriz. Ve cephe gerisindeki çalışmalar cephedeki kadar önemli görülmüştür. Çünkü arkadaşlar Mustafa Kemal'in sözüne baktığımızda Mustafa Kemal cephede düşmanı mağlup etmekle, orduya komuta etmekle meşgul iken gözüm Sakarya'da, Dumlupınar'da, kulağım ise İnebolu'da diyerek cephe gerisinden gelecek yardımların arkadaşlar önemli bize ifade ediyor. Dolayısıyla D şıkkına ulaşmak da mümkündür. Ancak B şıkkına baktığımızda arkadaşlar İstanbul hükümeti ile Türk halkı güç birliği yapmıştır ifadesi yer alıyor. Bu yanlış çünkü parçada İstanbul hükümeti ile Türk halkının milli mücadelede bir işbirliği içerisinde olduğu ile alakalı bilgi bize verilmemektedir.
14. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sorumuz 2019 yılı Aralık ayında yayımlanmış bir örnek soru. Bu metne göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir şeklinde bir soru. Evet, aşağıda halk tarafından kendilerine 12'ler adı verilen bir grup vatanseverin Fransız işgal komutanına gönderdiği uyarı mektubundan bir bölüm verilmiştir. Evet, bölüm okuyoruz arkadaşlar. Biz 12'ler şehirli ve köylü, Türk ve Kürt, yerleşik ve göçebe bütün Urfa halkının hislerine tercümanız. Bizi esir alamazsınız, alsanız bile bu mücadeleyi durduramazsınız şeklinde bir bölüm arkadaşlar. Bakıldığında Fransız işgal komutanına bir mektup göndermiş. Arkadaşlar, Kurtuluş Savaşı'nda Fransızların işgal bölgesi Güney cephesiydi ve Güney cephesinde Antep, Urfa, Maraş halkı düşmana karşı mücadele veriyordu. İşte arkadaşlar Urfa'daki halk içerisinde kendilerine 12'ler adı verilen bir grupta Fransız işgal komutanına bir mektup göndermiş. Dolayısıyla hangisine ulaşılabilir şeklinde arkadaşlar bir sorumuz var. Arkadaşlar gönderilen mektup Urfa halkı içerisinden bir grup vatanseverin duygu ve düşüncesini ifade ettiği için Urfa halkının hislerine tercümanız ifadesinde Urfa halkını 12'lerin temsil ettiği anlamı çıkarılabilir. Bu anlamda doğru cevabımız D şıkkı olmaktadır. Diğer şıklara baktığımızda ise değerli arkadaşlar, milli mücadelenin başarıya ulaşacağına, milli mücadele sadece Güney cephesinden ibaret değil arkadaşlar. Doğu cephesi var, Güney cephesi var, Batı cephesi var. Dolayısıyla burada anlatılan ifadeler sadece Güney cephesini kapsamakta. Dolayısıyla diğer iki cepheyle alakalı bilgiler yer almadığı için bu şıkkımızı elemiş oluruz. 12'lerin Batı illerinden destek aldığı ile alakalı bir bilgiye de yer verilmemiştir arkadaşlar. Bunu da elemiş olduk. Düzenli orduya katılım sağlanacağına dair bilgi yok. Ayrıca Güney cephesine düzenli ordu değil, Kuvayi Milliye savaşmaktadır değerli arkadaşlar. Bu anlamda doğru cevabımız D şıkkı oldu. 15. sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. 2020 yılı Ocak ayında yayımlanmış bir örnek soru. Evet, Türkiye Lozan Konferansı'nda bir takım isteklerde bulunmuştur. Bu istekleri sıralamış arkadaşlar. Buna göre Türkiye'nin bu isteklerle aşağıdakilerden hangisini amaçladığı söylenemez şeklinde bir soru. Evet, Türkiye'nin isteklerine baktığımızda kapitülasyonlar ve Duyun Umumi İdaresi'nin kaldırılmasını istemiş. Türkiye yine bir diğer isteğinde İstanbul'un ve Boğazların boşaltılmasını istemiş. Bir diğer istek olarak Musul ve Kerkük'ün Türkiye'ye bağlanmasını istemiş. Ve son olarak ise Yunanistan'ın kendisine yani Türkiye'ye tazminat ödemesini istemiştir. Arkadaşlar bu bilgilere göre baktığımızda Yunanistan Türkiye'ye tazminat ödeyecekse Türkiye bu istekle arkadaşlar savaşın neden olduğu ekonomik zararları böylece telafi etmek istemiştir. Ayrıca kapitülasyonların ve Duyun Umumiye İdaresi'nin kaldırılmasını isteyerek Türkiye ekonomik anlamda bağımsız olmayı hedeflemiştir arkadaşlar. Yine baktığınızda Musul ve Kerkük'ün aynı zamanda İstanbul'un, Boğazların düşman askerlerinin arındırılarak vatan topraklarına dahil edilmesini isteyerek arkadaşlar toprak bütünlüğünün sağlanmaya çalışıldığını görüyoruz. Ancak Türkiye arkadaşlar bu gibi isteklerde bulunarak mevcut sınırlarını genişletme gibi bir amaca yönelmemiştir. Sadece kendisinin olması gereken misak-ı milli sınırları içerisinde bulunan Musul, Kerkük, İstanbul gibi, Boğazlar gibi yerlerin yine kendisine bırakılmasını isteyerek haklı bir talepte bulunmuştur. Bu anlamda doğru cevabımız D şıkkı olmaktadır. 16. sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. 2020 yılı Şubat ayında yayımlanmış bir örnek soru. Haritalara yer verdiği için sayfa üzerinde geniş yer kaplamış arkadaşlar. Bundan dolayı biraz küçültmek zorunda kaldım. Evet, sorumuza baktığımızda buna göre aşağıdaki haritalardan hangisi Sakarya Savaşı'ndan önce Türk ve Yunan ordusunun durumunu göstermektedir? Evet, bilgimizde ise Sakarya Savaşı'ndan önce Türk ordusu Kütahya Eskişehir Savaşlarındaki kayıp sayısını azaltmak, ihtiyaçlarını gidermek, zaman kazanmak ve savunma için daha elverişli koşullar sağlamak üzere Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilmiştir. Evet, buna göre baktığımızda arkadaşlar Sakarya Savaşı öncesinde Türk ve Yunan ordusunun durumunu hangi harita bize ifade etmektedir şeklinde bir soru arkadaşlar. Arkadaşlar harita üzerinde Batı cephesinde yaşanan Sakarya Savaşı öncesindeki mücadele olan Kütahya Eskişehir Savaşları'nın sonuçlarıyla alakalı bilgi verilmiş. Peki hocam biz doğuyu, batıyı, güneyi, kuzeyi nasıl bileceğiz diye soracak olursanız arkadaşlar size şu cevabı veririm. Her haritada haritanın sağ üst köşesinde arkadaşlar yön işaretlerine ve yer verilmiştir. Zaten bu verilmese bile arkadaşlar şekle baktığımız zaman sağ tarafımız doğu, sol tarafımız batı, yukarısı kuzey, aşağısı güney. Bunu da bu şekilde yapabiliriz aslında. Evet, Kütahya Eskişehir Savaşları sonrasında ordumuz Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilmiş arkadaşlar. Haritadaki mavi renk Türk ordusunu göstermekte. Kırmızı renk Yunan ordusunu göstermekte arkadaşlar. Ve nehri de zaten görüyoruz bizzat harita üzerinde. Ve şıklara baktığımız zaman A şıkkında arkadaşlar Sakarya Nehri'nin batısında olduğu için Türk ordusu elemiş olduk. B şıkkında Sakarya Nehri'nin güneyinde olduğu için elemiş olduk. D şıkkında Sakarya Nehri'nin batısında olduğu için yine elemiş olduk arkadaşlar. Ve C şıkkına baktığımızda Sakarya Nehri'nin Türk ordusu doğu tarafında olduğu için cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Gördüğümüz gibi çok uzun bir soru ama çok zor gibi gözükse de çok basit bir soru arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı olmaktadır.
17. sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. 2020 yılı Mart ayında yayımlanmış bir örnek soru. Buna göre aşağıdakilerden hangisi dostluk anlaşmasının hedeflerinden biri değildir? Evet, 1 Mart 1921 tarihinde Türkiye ile Afganistan arasında imzalanan dostluk anlaşmasına göre Türkiye Afganistan'ın bağımsızlığını tanımış ve taraflar Doğu uluslarının bağımsızlığını onaylamıştır. Ayrıca taraflardan birine emperyalist yani sömürgeci güçlerce yapılacak saldırıya karşı ortak tepki verileceği, taraflardan birine düşman olan devletlerle anlaşma imzalanmayacağı ve herhangi bir devletle anlaşma yapmadan önce tarafların birbirlerine bilgi vereceği vurgulanmıştır. Arkadaşlar buna göre hangisini söyleyemeyiz şeklinde bir soru var. A şıkkına baktığımızda sömürgeciliğe karşı ortak bir tavır almak, buna ulaşılır. Çünkü arkadaşlar parçada emperyalist kelimesinden emperyalizmin sömürgecilik olduğunu biliyorsak arkadaşlar A şıkkına bu durumda ulaşılabileceğini söyleyebiliriz. Ve C şıkkına baktığımızda işbirliğine dayalı bir yaklaşım ortaya koymak. Evet, baktığımızda taraflar birbirlerine bilgiler veriyorlar bir anlaşma imzalamadan önce. Bu durumda arkadaşlar C şıkkına da ulaşılabilir. Her türlü işbirliğinin olduğu arkadaşlar söylenebilir. Ve taraf devletlerin bağımsızlık mücadelesini desteklemek. Arkadaşlar birinci cümlemizde ifade edilen Türkiye Afganistan'ın bağımsızlığını tanımış ifadesinden arkadaşlar D şıkkına ulaşmak da mümkündür. Bu durumda arkadaşlar B şıkkına baktığımızda iç politikadaki sorunları çözüme kavuşturmak. Arkadaşlar Türkiye ve Afganistan yapmış olduğu bu anlaşmayla iki ülke dış ilişkilerde yani dış politikada birlikte hareket etme kararı almıştır. Yoksa iç politikayla alakalı bir sorunu başka bir ülkeye havale etme şeklinde bir karar alınmamıştır. Bu anlamda doğru cevabımız B şıkkı olmaktadır. 18. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. 2020 yılı Mart ayında yayınlanmış bir örnek soru. Verilen durumlar birlikte değerlendirildiğinde aşağıdaki yargılardan hangisi çıkarılamaz şeklinde bir soru. Arkadaşlar birinci duruma baktığımızda Birinci İnönü Zaferi'nden sonra İtilaf Devletleri Londra'da toplanan Barış Konferansı'na TBMM heyeti ile beraber İstanbul hükümetini de davet etmişler. Ancak konferansta İstanbul hükümeti adına söz alan Tevfik Paşa, ben sözü Türk milletinin hakiki gerçek temsilcisi olan TBMM delegesine, üyesine bırakıyorum diyerek İtilaf Devletlerinin Türk tarafını ikiye bölme, iki tarafı birbirine düşürme planlarını sonuçsuz bıraktığı ifade ediliyor. Arkadaşlar burada İtilaf Devletleri hem TBMM hükümetini hem İstanbul hükümetini aynı anda aynı konferansa davet ederek arkadaşlar iki tarafı birbirine düşürme amacına yönelmişler. Ancak bu planı Osmanlı yetkilisi Tevfik Paşa'nın bozduğu ifade ediliyor. İkinci duruma baktığımızda ise değerli arkadaşlar, Lozan'da yapılacak barış görüşmelerine İtilaf Devletleri TBMM ile beraber İstanbul hükümetini yine davet ediyorlar. Ve bu durum karşısında arkadaşlar ikilik çıkarma girişimleri olmasın diye TBMM 1 Kasım 1922 yılında saltanatı kaldırmış. Böylece Lozan görüşmelerinde Türk halkını TBMM tek başına temsil etmiştir. Böylece İtilaf Devletlerinin Türk tarafını ikiye bölme ve Sevr Antlaşması'nı kısmen de olsa Türklere kabul ettirme planları sonuçsuz kaldığı ifade ediliyor arkadaşlar. Buna göre baktığımızda TBMM Türk halkının tek temsilcisi haline gelmiştir. Evet arkadaşlar, bu durum saltanatın kaldırılmasıyla olmuştu. Böylece İtilaf Devletlerinin ikilik çıkarma girişimleri de sonuçsuz kalmıştı arkadaşlar. Türk halkını TBMM temsil etti ifadesinden arkadaşlar D şıkkına ulaşmak mümkündür. Ve diğer C şıkkına baktığımızda ise arkadaşlar İtilaf Devletleri farklı zamanlarda benzer politikalar uygulamak istemiştir. Evet, hem birinci durumda ifade edilen Londra Konferansı'nda hem ikinci durumda ifade edilen Lozan görüşmelerinde arkadaşlar hem Osmanlı yönetimini hem TBMM yönetimini davet ederek arkadaşlar benzer politikaları uygulamaya çalıştıkları söylenebilmektedir. Ve B şıkkına baktığımızda ulusal bağımsızlık ve ulusal egemenlik aynı anda mücadele edilmiştir arkadaşlar. Evet, baktığımızda milli mücadelede Kurtuluş Savaşı'nda düşmanla mücadele yapılırken arkadaşlar aynı anda Lozan görüşmelerine katılmadan önce saltanatı kaldırarak TBMM Türk milletinin gerçek temsilcisinin kendisinin olduğunu göstermiştir. Böylece arkadaşlar ulusal bağımsızlık ve ulusal egemenlik mücadelesi birlikte yürütüldüğü anlamında çıkarabilmekteyiz. Ve A şıkkına baktığımızda değerli arkadaşlar TBMM misak-ı milli hedeflerini taviz vermeden gerçekleştirdiği ifade ediliyor. Bu yanlış arkadaşlar. Hem parçada böyle bir bilgiye yer verilmemiştir. Bundan dolayı yanlış, hem de arkadaşlar şu anda Türkiye sınırları içerisinde olması gereken ama olmayan birçok yer var. Örneğin Musul, Kerkük. Dolayısıyla bu durumda dahi misak-ı milliyenin %100 gerçekleştiğini söyleyemeyiz. Değerli arkadaşlar, cevabımız böylelikle A şıkkı olmaktadır. 19. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. 2020 yılı Mart ayında yayımlanmış bir örnek soru. Sovyetler Birliği ile TBMM hükümeti arasında imzalanan Moskova Antlaşması'na göre arkadaşlar maddeleri sıralamış, buna göre yargılar vermiş, bu yargılardan hangilerine ulaşılabilir şeklinde bir soru arkadaşlar. Evet, Moskova Antlaşması'nın maddelerine baktığımızda uluslar kendi geleceğine kendisi karar verecekmiş. Sovyetler Birliği kapitülasyonların kaldırıldığını kabul etmiş. Taraflardan birinin tanımadığı uluslararası bir anlaşmayı diğeri de tanımayacakmış. Buna göre arkadaşlar Uluslararası diplomaside Sovyetler Birliği ile ortak hareket ettiğimiz söylenebilir. Çünkü taraflardan birinin kabul etmediği bir anlaşmayı öteki de kabul etmeyecekti arkadaşlar. Dolayısıyla birinci öncüle ulaşmak mümkündür. İkinci öncülümüze baktığımızda ekonomik bağımsızlık yolunda önemli bir adım atılması sağlanmıştır. Evet arkadaşlar, yine baktığımızda Rusya kapitülasyonların kaldırıldığını kabul ediyor. Dolayısıyla bu da ekonomik bağımsızlığa hizmet eden bir karardır. Bu durumda ikinci öncüle de ulaşabiliriz. Üçüncü öncüle baktığımızda Sovyetler Birliği'nin iç işlerine karışmamayı taahhüt etmiştir TBMM. Arkadaşlar bu da doğru bir ifade çünkü uluslar kendi geleceklerine kendisi karar verebiliyorlar. Bir ulus diğerinin iç işlerine karışmıyor bu durumda. Dolayısıyla üçüncü öncüle de ulaşmak mümkün. Bu durumda doğru cevabımız 1, 2, 3 yani D şıkkı olmaktadır. 20. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. 2020 yılı Mart ayında yayımlanmış bir örnek soru. Evet, buna göre ifadelerden hangisine ulaşılabilir şeklinde bir sorumuz var arkadaşlar. Maarif Kongresi 16-21 Temmuz 1921 tarihleri arasında askeri, siyasi, ekonomik alanlarda pek çok sorunla baş edilmeye çalışılan bir dönemde toplanmıştır. Dönemin Maarif yani eğitim vekili Hamdullah Suphi Tanrıöver mecliste yaptığı konuşmada kongreye katılacak delegeler, üyeler için 2000 lira bütçe kullanıldığı, 3-4 delegenin birlikte seyahat ettiği durumlarda yol giderlerinin karşılandığı ancak konaklama giderlerine karışılmadığı bilgisini vermiştir. Buna göre baktığımızda değerli arkadaşlar birinci öncülümüzde eğitim konusuna önem verildiğini söyleyebiliriz. Çünkü savaş döneminde eğitimle alakalı bir kongre toplanıyorsa devlet eğitime verdiği önemi göstermiştir arkadaşlar. Kongrenin zor şartlar altında toplandığı bilgisine de ulaşabiliriz arkadaşlar. Çünkü savaş döneminde eğitimle alakalı bir kongre toplanıyor ve de arkadaşlar kongreye katılacak delegelerin yol masraflarını kendileri bile karşılayacak durumda değiller. Bu durumda devlet ancak onu zar zor karşılayabiliyor. Dolayısıyla bu da zor şartlarda eğitim kongresinin toplandığını bize göstermektedir. Üçüncü öncülümüze baktığımızda kongreye yönelik tasarruf önlemlerinin alındığı. Evet, tek başına yolculuk yapılması durumunda devlet katılan delegelerin yol masraflarını karşılamıyor arkadaşlar. Ancak 3-4 delegenin birlikte seyahat ettiği durumlarda ancak devlet yol giderlerini karşılayabiliyor. Hatta devlet katılan delegelerin tüm masraflarını da karşılamıyor arkadaşlar. Sadece yol masrafları karşılanmış, konaklama giderlerine bile karışamıyor. Bu masrafları bile devlet karşılayamıyor. Bu durumda tasarruf yapıldığı da söylenebilir değerli arkadaşlar. 1, 2, 3 yani D şıkkımız doğru cevap olmaktadır.
21. soruyla devam ediyoruz. 2020 yılı Nisan ayında yayınlanmış bir örnek soru. Buna göre Güney cephesiyle ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir şeklinde soru. Evet. Milli mücadele döneminde Antep, Urfa, Maraş, Fransızlar ve Fransızların silahlandırıldığı Ermeniler tarafından işgal edildi. Düzenli ordu bulunmadığı için Güney cephesinde Kuvayi Milliye'nin yani halkın içerisinden çıkan birliklerin işgallere karşı direniş gösterdiği ifade ediliyor arkadaşlar. Buna göre birinci öncülümüze baktığımızda bölgesel direniş güçlerinin etkili olduğu, evet, Fransız ve onların silahlandırdığı Ermenilerle mücadele ediliyor. Dolayısıyla mücadele eden halkın içerisinden çıkan Kuvayi Milliye'dir arkadaşlar. Bu durumda birinci öncüle ulaşmak mümkündür. İkinci öncülümüze baktığımızda Kuvayi Milliye'nin işgallere son verdiği arkadaşlar, burada yapılan işgallerin sonuçlarıyla alakalı bilgilere yer verilmediği için ikinci öncüle ulaşamayız. Üçüncü öncülümüze baktığımızda da Fransızların azınlıklar ile işbirliği yaptığı. Evet, bölgeyi işgal eden Fransızlardır arkadaşlar. Bir de Fransızların silahlandırdığı Ermeniler var. Dolayısıyla bu durumda Fransa ve de Ermenilerin işbirliği halinde olduğu söylenebilir. Üçüncü öncüle de ulaşmak mümkün. Bu durumda sorumuzun doğru cevabı 1 ve 3 yani C şıkkı olmaktadır. 22. sorumuzla devam ediyoruz. 2020 yılı Nisan ayında yayımlanmış bir örnek soru. Evet, buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir şeklinde bir soru arkadaşlar. Kütahya Eskişehir Savaşlarında mağlup olan Türk ordusu Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilince Türk ordusunun savaşı kaybedeceği yönünde TBMM'de büyük tartışmalar yaşanmış. Bunun üzerine başarıdan emin ve kararlı olan Mustafa Kemal tüm sorumluluk ve yetkiyi üzerine almış. Sakarya Meydan Muharebesi öncesinde Tekalifi Milli Emirlerini yayınlamış. Buna karşılık arkadaşlar Türk halkı maddi ve manevi tüm imkanlarını seferber ederek ordusunun yanında yer aldığı ifade ediliyor. Buna göre birinci öncülümüze baktığımızda Tekalifi Milli Emirleri ile ordunun ihtiyaçları halk tarafından karşılanmıştır. Evet arkadaşlar, emirler yayımlanmış. Türk halkı maddi manevi imkanları ile ordusunun yanında yer almışsa birinci öncüle ulaşmak mümkündür. İkinci öncülde arkadaşlar yine baktığınızda Türk halkı milli birlik ve beraberlik anlayışı içinde hareket etmiş. Çünkü arkadaşlar ordu zor durumda, bir emir yayımlanmış. Bu emire eksiksiz Türk halkı uyarak ordusunun yanında yer almıştır. Bu durumda ikinci öncüle ulaşmak da mümkündür.
Üçüncü öncüle baktığımızda TBMM'de milli mücadelenin başarıya ulaşıp ulaşmayacağına yönelik farklı görüşler vardır. Evet, paragrafın birinci cümlesine baktığımızda arkadaşlar Türk ordusunun savaşı kaybedeceği yönünde TBMM'de büyük tartışmalar yaşandığı ifade edilmekte. Dolayısıyla üçüncü öncüle de ulaşmak mümkündür. Bu durumda sorumuzun doğru cevabı 1, 2, 3 yani D şıkkı olmaktadır. 23. sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. 2020 yılı Nisan ayında yayınlanmış bir örnek soru. Mustafa Kemal Atatürk bu sözüyle aşağıdakilerden hangisinin önemine vurgu yapmıştır şeklinde soru. Evet, Mustafa Kemal sözüne baktığımızda bir ulus sımsıkı birbirine bağlı olmayı bildikçe yeryüzünde onu dağıtabilecek bir güç düşünülemez şeklinde bir söz arkadaşlar. Basit bir soru arkadaşlar. Sımsıkı birbirine bağlı olmak durumuyla arkadaşlar direkt aklımıza hemen milli birlik ve beraberlik gelmelidir. Bu durumda doğru cevabımız A şıkkı olmaktadır. Milli egemenlik arkadaşlar cumhuriyeti, demokrasi, milli iradeyi temsil eder, ifade eder. Bu anlamda doğru cevap olamaz. Teşkilatçılık örgütleyiciliktir arkadaşlar. Organizasyon işidir. Bu anlamda doğru cevap olamaz. Tam bağımsızlık da arkadaşlar bir ülkenin askeri, siyasi, ekonomik olarak başka ülkenin hakimiyetinde yaşamama durumudur. Dolayısıyla böyle bir bilgi de verilmediği için bu da cevap olamaz. A şıkkı doğru cevap olmaktadır. 24. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. 2020 yılı Nisan ayında yayınlanmış bir örnek soru. Bu politikayla İtalyanların aşağıdakilerden hangisini amaçladığı söylenebilir? Evet, İtalyanlar işgal ettikleri bölgelerde bir takım kurumlar açmışlardı. Bunların başında İtalyanca eğitim yapan okullar bulunuyordu. Açılan bu okullarda aynı zamanda Hristiyanlık propagandası da yapmışlardı. Bunun yanında Anadolu sahilleri ile işgalleri altındaki Rodos ve 12 adaya gemi seferleri düzenlemişlerdi. Evet, buna göre hangisi söylenebilir arkadaşlar? İtalyanlar işgal ettikleri bölgelerde okullar açıyorlar arkadaşlar. Aynı zamanda okullarda verdikleri eğitimin yanında Hristiyanlığı yaymaya çalışıyorlar. Ve de arkadaşlar işgal ettikleri bölgeler ile Rodos ve 12 adaya gemi seferleri düzenlemişler ki İtalyan kültürünü ve İtalyan inancını yaymaya çalışıyorlar. Bu durumda doğru cevabımız B şıkkı olmaktadır. A şıkkına baktığımızda değerli arkadaşlar ekonomik kalkınmayı sağlamak. Hani bir fabrika, bir ekonomik işletme kurulduğu ile alakalı bilgi yok arkadaşlar. Bu durumda bunu elemiş oluruz. C şıkkına baktığımızda eğitim kurumlarını çağdaşlaştırmak. Eğitim kurumları çağın gerisinde kalıyordu. Biz de çağdaş eğitim kurumları açtık şeklinde bilgi verilmiyor arkadaşlar. D şıkkına baktığımızda da yine ulaşım ve haberleşmeyi geliştirmek, ulaşımı geliştirmeyi amaçlamış olsalar arkadaşlar işgal altındaki Rodos ve 12 adaya sadece gemi seferleri düzenlemekle kalmazlar. Diğer bölgelere de gemi seferleri düzenlerler. Bu durumda D şıkkında elemiş oluruz. Doğru cevabımız B şıkkı olmaktadır.
25. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. 2020 yılı Mayıs ayında yayımlanmış bir örnek soru. Tevfik Paşa bu sözüyle İtilaf Devletleri'nin hangi amacını boşa çıkarmıştır şeklinde soru. Evet, İtilaf Devletleri 1. Dünya Savaşı'ndan sonra toplanacak Londra Konferansı'na Osmanlı hükümetinin yanında TBMM hükümetini de çağırmıştır. Bu konferansta Osmanlı hükümeti adına Tevfik Paşa, TBMM hükümeti adına Bekir Sami Bey katılmıştır. Konferansta söz sırası Tevfik Paşa'ya geldiğinde Tevfik Paşa şunu söylüyor arkadaşlar. Ben sözü Türk milletinin gerçek temsilcisi olan TBMM delegesine bırakıyorum diyerek konferansı terk etmiştir. Dolayısıyla arkadaşlar Tevfik Paşa şunu fark ediyor, şunu seziyor. İtilaf Devletleri kendisiyle birlikte TBMM yetkilisini de konferansa çağırmakla iki tarafı birbirine düşürme, iki taraf arasındaki görüş ayrılıklarından faydalanma, yani ikilik çıkarma girişimlerini fark etmiştir arkadaşlar. Ve bundan dolayı da Tevfik Paşa kendisi konferanstan çekilerek ikilik çıkarma girişimlerini sonuçsuz bırakmıştır. Diğer şıklara baktığımızda A şıkkında Anadolu topraklarını işgale başlama. Arkadaşlar bununla alakalı bir bilgi verilmiyor parçada bize. Düzenli ordunun kurulmasını engelleme, düzenli ordu kurma çalışmalarına da yer verilmiyor. Ortada bir konferans var, Londra Konferansı ve burada yaşananlarla alakalı bilgiler aktarılıyor arkadaşlar. Yine D şıkkına baktığımızda Türk milletini milli mücadeleden vazgeçirmeye yönelik bir tutum içinde değil, aksine Türk milletinin temsilcisine sözü bırakarak TBMM'nin otoritesini de güçlendirdiği söylenebilir. Bu durumda doğru cevabımız B şıkkı olmaktadır. 26. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. 2020 yılı Mayıs ayında yayımlanmış bir örnek soru. Buna göre Moskova Antlaşması ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir şeklinde soru. Evet. 16 Mart 1921'de TBMM hükümeti ile Sovyetler Birliği arasında imzalanan Moskova Dostluk Antlaşması'na göre Doğu sınırı büyük ölçüde çizilmiş, Batum, Misak-ı Milli sınırları içerisinde olmasına rağmen Gürcistan'a bırakılmış. Ayrıca taraflar bu anlaşma sonrasında uluslararası ilişkilerde birbirlerine zarar verecek faaliyetlerde bulunmayacaklarını karara bağlamışlar. Bunun yanında Sovyet yönetimi kapitülasyonların kaldırıldığını kabul etmiş ve Osmanlı Devleti ile Çarlık Rusya arasında daha önce yapılan bütün anlaşmaların da geçersiz olduğu ilan edilmiştir. Buna göre arkadaşlar birinci öncülümüze baktığımızda Misak-ı Milli'den taviz verilmiştir. Evet, Misak-ı Milli'den taviz verildiğini Batum'dan görüyoruz arkadaşlar. Batum, Misak-ı Milli sınırları içerisinde olmasına rağmen Gürcistan'a, yani iç işlerinde bağımsız olan, dış işlerinde Rusya'ya bağlı olan Gürcistan'a bırakılmıştır. Bu durumda birinci öncüle ulaşmak mümkündür. İkinci öncülümüze baktığımızda ekonomik bağımsızlığa katkı sağlanmıştır. Buna da ulaşılabilir değerli arkadaşlar. Çünkü baktığımızda Sovyet Rusya kapitülasyonların kaldırıldığını kabul ediyor. Bu durumda arkadaşlar ikinci öncüle de ulaşılabilir. Üçüncü öncülümüze baktığımızda Sovyetler Birliği TBMM'nin varlığını kabul etmiştir, tanımıştır. Arkadaşlar bu da söylenebilir çünkü TBMM ile Sovyetler Birliği bir arada buluşup masa başında buluşup bir anlaşma imzalıyorlar ise, bir dostluk anlaşması yapıyorlar ise bu durum Sovyetler Birliği'nin TBMM'nin varlığını tanıdığını, kabul ettiğini bize göstermektedir. Bu durumda sorumuzun doğru cevabı 1, 2, 3 yani D şıkkı olmaktadır. Ve böylece arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığımızın 3. ünitemiz ile ilgili yayımlamış olduğu örnek soruların sonuna gelmiş bulunmaktayız. Tüm örnek soruları çözmüş bulunmaktayız değerli arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum ve hepinize LGS'de başarılar diliyorum.